4. Dünya Savaşı'na kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci bölüm. Hatırlarsanız bir önceki bölümde İspanya bütün Avrupa'ya saldırarak bütün Avrupa'yı istila etmişti ve ardından Türkiye'ye saldırmıştı. Türkiye ise Bulgaristan'a ve Yunanistan'ı ele geçirmişti bunun karşılığında. Ve ne olursa olsun Türkiye'ye karşı bir şey yapamamıştı. Bu bölümde ise bunun devamını yapacağız. Hadi o zaman 4. Dünya Savaşı'nın ikinci bölümüne başlayalım. İspanya devleti, bir de arkadaşlar şunu söylüyorum. İspanya devletlikten çıktı ve bir imparatorluğa dönüştü. Artık İspanya adı İspanya İmparatorluğu. İspanya İmparatorluğu Türkiye'ye tekrardan saldırdı ancak Türkiye'den tekrardan karşılık alınca İspanya İmparatorluğu bölgeden askerlerini geri çekti. Bunun üzere Türkiye ise bunun üzere pek bir toprak almadı. Rusya İspanya İmparatorluğu'nun sınırlarına 100.000 adet, evet, 100.000 kişilik bir orduyu buraya getirdi ve bu kısımlara da tanklarını, bu iki kısma da tanklarını yerleştirdi. Üstlerine savaş uçaklarını kaldırarak saldırmaya başladı. Bunu gören İspanya İmparatorluğu aynı şekilde o da 100.000 kişilik ordu tanklarını S-400'lerini getirip savaş uçaklarını da kaldırdı. Ardından Rusya da S-400'lerini getirince burada büyük bir savaş patlak verdi. Türkiye ise bu fırsat bari şuradaki bölgeyi alayım dedi ve aldı da. Kosova, Kuzey Makedonya ve Arnavutluk Türkiye'nin eline geçti. Ardından Azerbaycan 4. Dünya Savaşı'nın başladığını öğrenince İspanya İmparatorluğu'nun sınırları gibi kendini de aynı şekilde bu şekilde büyütmek istiyordu Azerbaycan. Aynı şekilde İspanya İmparatorluğu gibi kendini büyütmek istiyordu. Azerbaycan bu planı gerçekleştirmek için ilk önce Ermenistan'a saldırdı ve bir günlük süre içinde Ermenistan'ı tamamen işgal etti. Ve bunun üzere Ermenistan Azerbaycan'ın kontrolü eline geçti.
Ermenistan'ı aldıktan sonra aynı şekilde bunu Gürcistan'a saldırdı ve Gürcistan'ı da ele geçirdi. 2 günlük süre içinde. Sonra ise İran'a da saldırmak istedi. Ancak İran ordularını Azerbaycan'ın sınırına dizdi ve saldırmaya başladı. Azerbaycan da aynı şekilde ordularını bu kısımda saldırmaya başladı. Ermenistan tarafından saldıran Azerbaycan tam o bölgeye 70 bin kişilik Azerbaycan askeriyle donattı. Ve 30 bin kişilik bir orduyu ise Nahçıvan tarafına gönderdi. Ancak İran dedi ki bir tek siz akıllı değilsiniz. Ve Ermenistan sınırlarına tam 70 bin kişilik İran askerini gönderdi ve tanklarını da devreye soktu. Ve ardından ise Nahçıvan tarafına da 20 bin kişilik askerini gönderdi. Azerbaycan'da Ermenistan sınırına tanklarını getirince burada da büyük bir savaş patlak verdi. Azerbaycan Türkiye'den yardım istedi. Türkiye bu teklifi kabul etti ve İran'ın sınırlarına tam 200 bin kişilik Türk askerini getirdi. Ve ardından arkasına da 70 bin adet tankını getirdi. Ardından da savaş uçaklarını kaldırdı. Bunun üzerine Türkiye burada ilerlemeler kaydetti. Ve bunun üzerine Nahçıvan'daki 30 bin kişilik orduyu da Türkler alt etmiş oldu. Azerbaycan ise bu kısımda ilerlemeler katlederek İran'ı bu kısımda bozguna uğratarak Nahçıvan taraflarında tamamen ele geçirdi. Ve ardından Azerbaycan burada da İran'ı bozguna uğratarak Eher bölgesinden Edebil bölgesine Erdebil eyaletine kadar topraklarını işgal etti. Avrupa tarafında ise İspanya İmparatorluğu ve Rusya İmparatorluğu'nun savaşı İspanya'nın öncülüğünde gitti.
Ve ardından İspanya St. Petersburg kısmından Moskova'ya kadar geldi. Bunu gören Rusya İspanya İmparatorluğu'nun Moskova'ya gireceğini düşününce hemen başkentini şurada Rusya yazan yer yaptı. Buradaki Rusya yazan yer Rusya'nın yeni başkentiydi. Bu kısım, bu bölge. Ve İspanya İmparatorluğu daha da ilerleyerek İskandinavya'nın bir çok minik toprağını alarak tamamen bir ele geçirdi. Ancak İspanya İmparatorluğu Kafkasya'ya ellemeyecekti. Kafkasya'ya hatta hiçbir vakit girmeyecekti. Çünkü Azerbaycan'la da pek savaşmak istemiyordu İspanya İmparatorluğu. Rusya İspanya İmparatorluğu'ndan özür diledi. Ancak İspanya İmparatorluğu bu kadar sınırlara kadar yeri ele geçirdi. Ve sonra ise bu teklifi kabul etti ve Rusya artık İspanya İmparatorluğu'yla savaşmayacaktı. Ancak Çin ve ardından ise buradaki bölgedeki devletleri de aldı ve İspanya İmparatorluğu'nun sınırlarına tam 300 bin kişilik bir ordu getirdi ve 50 bin adet de tankını getirdi. Ve bunun üzerine buraya bir saldırı oldu. İspanya İmparatorluğu da aynı şekilde oraya tam 100 bin kişilik ordu ve 20 bin adet de tank gönderdi. Ve burada da büyük bir savaş patlak verdi. Türkiye ve Azerbaycan İran Cumhuriyeti'ni buradaki bölgeye kadar püskürttü. Buradaki bölgeye kadar püskürttü ve Azerbaycan ise şu anda İran'la kapışmaktaydı. Ve Türkiye ise İspanya İmparatorluğu'nun sınırlarına tam 50 bin kişilik bir ordu getirdi. Ve ardından savaş uçaklarını da kaldırdı. İspanya İmparatorluğu bunu görünce o da aynı şekilde oraya da 50 bin kişilik bir ordu ve savaş uçaklarını kaldırdı. Ve burada da bir savaş patlak verdi. İskandinavya Devleti İspanya İmparatorluğu'nun bunca savaş altında olduğunu öğrenince fırsat bu fırsat İspanya İmparatorluğu'na saldırmak istedi. Fırsat bu fırsat saldırmaya başladı. Savaş gemileriyle birlikte İskandinavya Devleti buradan ilk önce Hollanda'ya giriş yaparak buradaki kısımları ele geçirdi. İspanya İmparatorluğu bunu fark edince hemen o da ordularını dizdi ve saldırmaya başladı. Ancak İskandinavya Devleti savaş gemileriyle birlikte oraya ek asker ve ek silah yardımı yaptı ve orayı güçlendirdi. Ve bunun üzere o kısım İspanya askerlerini darmadağın edip geçmeye başladı. Türkiye burada önde giderek Romanya'ya kadar püskürttü. Ve ardından Çin ise bu bölgede İspanya İmparatorluğu'nu bozguna uğratarak onun buradaki topraklarını işgal etti. Azerbaycan Cumhuriyeti ise İran'a bütün gücüyle saldırarak o da İran'ın başkenti Tahran'a kadar geldi. Ve ardından ise Türkiye'nin önünü de keserek İran'ı buraya kadar sıkıştırdı. Ve ardından Azerbaycan bütün İran Cumhuriyeti'ni Türkiye'nin bir kısım bölgesi hariç veya bütün İran toprakları Azerbaycan eline geçti ve İran burada bu savaşı kaybetti. Ancak İspanya İmparatorluğu her taraftan saldırı almaya başladı. Ve bu savaşın devamı bir sonraki bölümde belirlenecektir. Videomu beğendiyseniz videoma like atıp kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.